Merhabalar, ben Eda Bolat. Doktor Ali Mezdeği'nin yerini ben internette arayarak buldum. Hiçbir arkadaşımdan tavsiye almadım çünkü benim gibi hiçbir şekilde kulağından, kulak memesinden şikayetçi olan bir arkadaşım yoktu. Genelde de böyle bir şikayetin olduğunu da tahmin etmiyordum. Kepçe kulak ameliyatı olduğunu ama bunun olmadığını düşünüyordum. İnternette bir araştırma yaptım. Orada Ali Mezdeği, Doktor Ali Mezdeği'nin yani fazlasıyla övüldüğünü ve çok memnun kalındığını gördüm. Bu nedenle direkt yani hemen Ali Mezdeği'yi aradım. Doktor Ali Mezdeği'yi aradım ve o şekilde çok kolay bir şekilde irtibata geçtim. Buraya geldim, görüştüm. Çok güler yüzlüydü. Direkt zaten aklımda böyle korkularım vardı ama hiçbir şekilde korkulacak bir şey yok. Gayet güler yüzüyle burada çalışanlar olsun, Doktor Ali Mezdeği olsun, her türlü işte samimiyetiyle, güler yüzüyle beni de sakinleştirdi. Çok da güzel, keyifli bir ameliyat oldu. Ameliyat da dememek lazım hatta. Yani ufak bir operasyon gibi bir şey. Çok uzun sürmüyor. Hiç ağrısızı yaşamadım. Çok da güzel oldu. Yani çok keyifli vakit geçirdim. Güle eğlene oldum ben o ameliyatı. Çıktığımda daha sonrasında hiçbir ağrısızı gene hissetmedim. Dikişlerim kısa bir süre sonra kayboldu. Tabii ki bakım da çok önemli. Sonrasında ilaçlarımı kullandım. Şimdi gayet memnunum. Hiç kimse fark etmiyor. Çok doğal duruyor kulaklarım. Yani çok memnunum. Çok teşekkür ederim.
Sevgili dostlarımız merhabalar. Lütfen Esteport kanalımızı YouTube'dan takibe almayı unutmayın.